Şimdi de Gaziantep'te faaliyet gösteren Güneşoğlu Gıda'nın misafiri oluyoruz. Yanımızda da Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Güneş Bey var. Osman Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Osman Güneş. Güneşoğlu firmasının yönetim kurulu başkanıyım. Firmamız 97 tarihli bir firma. 97 kuruluşlu. Aşağı yukarı 25 yıldır sektörün içerisindeyiz.
Osman Bey, bize kuruluş öykünüzden ve firmanızın geçmişten günümüze değişiminden bahseder misiniz?
Tabii zaman çoğu şeyi değiştiriyor. Bizim firmamızda çoğu şeyi kendi bünyesinde değiştirdi. Bir de sektör de değişti zaten. Bizim firmamız daha önce mesela ilk yıllarda başladığında daha teknolojik olmayan, çünkü o günün şartları gerektirdiği gibi faaliyetlerini yürütüyordu. Ama yıllar geçtikçe teknolojinin gelişmesiyle biz de ayak uydurduk. Tabii ilk günle bugün arasında çok büyük farklar var. Biz bunları şu an ancak hani anlatılmaz, yaşanması lazım. Tabii 25 yıl önce gidemediğimiz için ancak anlatmamız gerekir. Mesela daha önceki teknolojiden yararlanmadan önce fıstık kırımları, çıtlatmaları, bu ön işlemler hepsi manuel yapılıyordu. Ama şu anda biz son sistem teknolojiye geçtik. Hatta diyebiliriz ki el değmeden üretime geçtik. Evet. Yani bizim gelişmelerimiz bu şekilde oldu. Teknolojinin en üst versiyonlarını kullanıyoruz. Teknolojinin en üst safhalarında üretimlerimizi yapıyoruz.
Peki Osman Bey, bize markalarınızdan da bahseder misiniz?
Yani aşağı yukarı şimdi belli bizim bünyemizde sadece bir markanın altında geç gitmedik. Yani bizim aşağı yukarı 10'a yakın markamız var. Tabii bu markalar ülkeler bazlı piyasaya sürdük. Yani markalaşmamız aşağı yukarı bir 10 yıldır, 10 yıl aşkındır markalaşma süreciyle çalışıyoruz. Son yıllarda da, son yıllar özellikle de son bir yıl bunun en üst artık son noktalarını yapmak için bazı markaları ön plana çıkarttık. Bizim bünyemizdeki markalar e-platformda Meşgale markasıyla ön plana çıkıyoruz. Diğer yurt dışı satışlarımızda özellikle Rusya için Bio Pistachio markamız var. Bio Nuts markamız var. Avrupa için Güneşoğlu ve Meşgale markaları ön planda.
Bize ürün çeşitlerinizle ilgili de bilgi verir misiniz?
Şimdi Antep fıstığı sadece kuru yemişte değil. Zaten Antep fıstığı kendi sektöründe 3 ana kaleme ayrılır. Bu kuru yemişlik, tatlı sektörü ve son dönemlerde salam dediğimiz. Zaten kuru yemiş ve endüstriyel olarak adlandırabiliyoruz. Kuru yemiş zaten tuzlu. Bunun 3-4 çeşidi var. Hem kabuklu fıstığın tuzlanarak kavrulmuş olarak direkt tüketiciye sunulması. Bir de son dönemlerde revaçta olan kabuğu alınmış içlerin tuzlanarak yine bu da kuru yemiş olarak endüstri değil de kuru yemiş olarak insanların önüne sürülür. Diğer tarafta endüstriyel olarak da zaten baklavalık, lokum, çikolata, helva, ondan sonra bunun yanında daha farklı şekillerde fıstık işleniyor.
Osman Bey, yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Ya haliyle her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de sıkıntılar vardır. Bizim en büyük sıkıntımız aslında haksız rekabet. Yani şimdi karşımızdaki mal alan, ürün alan firmalarımız, şimdi siz yatırım yapmışsınız, belki milyon dolar yatırım yapmışsınız. Öbür tarafta bazı giderleriniz var. Bir kaliteyi sağlamak için personel bulunduruyorsunuz. Ama öbür taraftan bakıyorsun bir firma, eleman yok, yer yok. Seninle aynı pazarda, aynı kulvarda, aynı fiyatla senin karşına rekabet olmuş oluyor. Bu da bana göre haksız bir rekabet var. Rekabet oluyor. Yani bunda en büyük alıcı firmaların özellikle bunları biraz göz ardı etmemelerini isterdik. Mesela veyahut devlet kanadının buna birazcık önlem alması gerektiğini düşünüyorum. Bizim sektördeki en büyük problemlerden bir tanesi bu.
Osman Bey, hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
Biz firma olarak zaten bütün ticaretlerimizi ihracat olarak düşündük. Ama şu anda %60 gibi bir rakam ile yurt dışına ihracatımız var. Sırayla dersem aşağı yukarı en büyük ihracatımız Rusya. Rusya üzerinden. Bunun yanında Ukrayna var, Belarus var, yakın komşu ülkeleri söylüyorum. Kazakistan, Kırgızistan. Bu taraflara Daha çok kavrulmuş, tuzlu kavrulmuş da ihracatımız oluyor. Burada oturmuş bir markamız var. Yani bu da ülkeye iyi bir döviz girişi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun yanında Avrupa'da farklı çalışmalarımız var. Mesela Avrupa'da da daha çok Güneşoğlu adı markamızın altında Almanya, İtalya, Fransa, İsviçre gibi ülkelerde satışımız var. Tabii burada da hani bir Rusya kadar ciddi bir döviz girişi olmasa da burada da kendi rakiplerimizle çok çok rakiplerimize oranla çok çok öndeyiz. Bunun yanında tabii uzak doğu ülkeleri dediğimiz Japonya bir çalışmamız var. Belli bir aşamaya gelindi. İnşallah önümüzdeki dönemlerde orası başlayacak. Suudi Arabistan ve Arap ülkelerinde de ihracatımız var. Buradan da ülkeye yeteri kadar bir döviz girdirdiğimizden eminiz. Bizim üretimimiz zaten fıstık ziraatçıdan alındığı gibi, mesela çiftçiden alındığı gibi direkt bizim imalata girdiği zaman kendi sınıflarına ayrı ayrı sınıflara ayrılır. Kuru yemiş olacaklar kuru yemişe gider. Endüstriyle kullanılacaklar endüstriyel bölümüne gider. Bizim üretimimizde tamamen bütün prosesler bizden geçiyor. Yani ürünümüzü herhangi hiçbir şekilde dışarıyla başka bir firmaya uğramadan direkt son noktaya kadar ulaştırabiliyoruz. Bunda da en büyük zaten üretimimiz kavrulmuş fıstık üzerine. Kavrulmuş direkt ilk proses ile son proses paketleninceye kadar tamamen bizim tesisimizde işleniyor. Ondan sonraki üretimimiz ise genelde çikolata sektörü için yine kırmızı iş dediğimiz, bu da son noktaya kadar yapılıp işlenip paketleninceye kadar, firmaya ulaşıncaya kadar bütün işlemleri bizden geçiyor. Zaten ondan sonra da bir şey kalıyor. Baklavalık dediğimiz bizim tatlı türler için kullandığımız ürün de o da bütün proses bizden geçiyor. Bu kendi sınıfında artık çeşitli şekillere ayrılıyor. Mesela toz dediğimiz, pirinç dediğimiz, file dediğimiz. Tabii bu terimlere belki yabancı olabilirsiniz. Bunlar fıstığın kesiliş şekillerine göre işlenip paketlenip tüketicilere ulaştırılıyor.